Bu küçük tüyoları öğrenirsen bir yıl boyunca evinde böcek derdi yaşamazsın. Birinci evde kesinlikle hamam böceğini ezme, üzerinden yüzlerce yumurta yayılabilir. Bir muz kabuğunu doğrayıp bir kaseye koy, üzerine biraz çamaşır deterjanı ve şeker ekle, sonra su dök ve iyice karıştır. Hamam böceklerinin sık görüldüğü yerlere bırak, bir hamam böceği geldi mi bütün yuva yok olur, evde bir daha hamam böceği görmezsin. 3 Evdeki sineklerden kurtulmak için, bir kaseye 2 kaşık şeker ve 1 kaşık çamaşır deterjanı koy, üzerine yaklaşık 100 ml beyaz sirke ekle. Sonra suyla tamamlayıp güzelce karıştır, köşeye yerleştir ve sineklerin tuzağa düşmesini bekle. 4 Bir portakalı ortadan kes ve içini boşalt. Üste kalan kısmına birkaç delik aç, yavşan otu yapraklarını iyice ez, tütsü yakar gibi yak ve kapat, yatmadan önce odana koy. Böcekleri uzak tutar. Ayrıca hoş ve gizemli bir görünüm verir. 5 Evde fare gördüysen hemen fare zehri alma, bir kase pirinç hazırla. İçine çamaşır deterjanı, beyaz alkol, şeker, sıvı yağ, bir parça domuz eti ve biraz yer fıstığı ekle. Hepsini güzelce karıştır. Farelerin geldiği yerlere bırak. Fareler bunu yedikten sonra tamamen yok olur. Henüz öğrenmediysen videoyu beğenip